Ekranların sevilen yüzü Danilo Zanna ile sizler için keyifli bir röportaj gerçekleştireceğiz şimdi.
İnşallah, inşallah, inşallah. Merhaba, ben Danilo Zanna.
Önce İtalyan şef olarak hayatımıza girdi Danilo Zanna. Bitmeyen enerjisi, samimi ve sempatik tavırlarıyla kısa zamanda ekranların en sevilen yüzlerinden biri oldu.
Bak, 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 yemin ediyorum abiciğim. Ya şey, yok yok, tuz değil ya, şey, fındık istedi. Ben, fındık istedi.
Ne istedi? Fındık istedi.
Fındık istedi ya abiciğim ya. Ben verdi, tamam mı? Böyle bir özel bir, ben şef ya, ben bir sürü şey, ya, ben şef yani, normal benim işim bu ya.
Aynı zamanda şef. Ee, çok iyi bir restoranı var.
O bayağı o kavanoz bana lazım abiciğim, tamam mı? O zaman gitti orada komşudan, şey pardon, şey ben, bana şey lazım, bana yani...
Kavanozu geri verir misiniz?
E, a, a, işte o bana söyledi ya Danilo, vallahi ben vermek istiyorum ama biz Türkiye böyle bir şey, boş vermek yok. Hı. Şimdi hazır bir şey yok, o zaman vermeyeceğim. Ah, söyledi gibi. <laughs> Vallahi. Hadi ama bana lazım ha, versene. Yok Danilo, vermeyeceğim. Şaşırdı abiciğim ya. O zaman söyledi, vallahi abi bana ver ya, bayağı lazım ya, iş için lazım. Yok, yok. Ben bir şey pişireceğim, vereceğim sana. Tamam mı söyledi. Böyle bir hafta, iki hafta sonra bayağı bu kavanoz gelmedi ya. Tekrar gitti.
İnat et.
Şey, vallahi yemin ediyorum. Şey var. Vallahi artık ben vermek lazım. Vallahi Danilo kusura bak. Müsait değil, müsait değil. O abiciğim sonuç biliyor musun ne yaptı? Ben şey, e, pastane gitti, baklava aldı. Kapıyı çarptı. Dedi, oğlum bu baklava. Lütfen içeriye koy bana kavanoz ver. <laughs>
Önce Derya Baykal'la mutfaktaki maharetini gördük.
Danilo, ne yapıyoruz bugün?
Bugün de rejimi süper, çok güzel bir makarona yapıyoruz. Salata makarona, pasta fredda.
Sonrasında ise Burcu Esmersoy'la Elin Oğlu programında esprili kişiliğine de hayran olduk.
Burcu, İtalyan deyip geçme. Dur. Dur. Boğaz'da atalım bir iki tur. Bir iki tur.
Danilo Zanna, Türkiye'deki serüveninin profesyonel işi olan aşçılıkla başladığını söylüyor.
Aşçım, e, şefim. Ben aşçı söylemiyorum, biraz zor geliyor. Aşçı, aşçılık, aşçı, aşçıyım, aşçıyım.
Aşçı. Şef diyelim o zaman.
Evet yani ben oradan geliyorum zaten. Oradan, her şey oradan başladı. Sonra yavaş yavaş açıyor, gidiyor.
Sempatik isimle I T M Life'a özel İstanbul Turizm Merkezi'ni konuştuk. Danilo Zanna Ataköy'ü çok sevdiğini ve sıklıkla geldiğini söylüyor.
Ben zaten Zeytinburnu bir çocuk. Ataköy çok yakın ya. <laughs> Hep Ataköy'den. <laughs> <laughs> Hep Ataköy'deyiz zaten. <laughs> O için çok gezdi. Ya şey, e, tabii ki de çok çok geldi Marina. Çok güzel. Ataköy çok gezdi. Bir dönem ben Yeşilköy'de oturdum. O için bayağı Ataköy yakın olduğu için şey, e, çok seviyoruz zaten. Çok gittik. Muhteşem bir şey gerçekten. E, seviyoruz yani.
Zanna alışverişi de hastalık derecesinde sevdiğini belirtti.
Yapması mümkün mü? Tabii ki de yapıyoruz zaten. Yapıyoruz, seviyoruz. Biz biraz böyle bir şey. Hastalık var yani, böyle bir hemen alışveriş yaparız falan filan. Seviyoruz yani çok.
Peki siz mi seçersiniz, eşiniz mi?
Yok yok, ben seçiyorum, kendimi seçiyorum. Kendimi kıyafeti.
Evet.
Yok canım. Kendimi seçiyorum yani. Hı hı. Seviyorum yani, ben seviyorum. Ya nasıl diyeyim, çok seviyorum, anladın mı? Ya ben seviyorum, anladın mı? <laughs> Seviyorum yani, gidiyor seviyorum yani.
Ünlü isim bakın son alışverişinde ne almış?
Bir hafta önce bir güzel bir takım elbise aldı B M'den. Orada çünkü şey, dün e, Aksaray'dan Ankara'dayım. Bir davet oldu. Orada davet olarak Aksaray'a gittik. O için güzel bir takım elbise aldık.
Danilo Türkiye'de ilk gittiği yerlerden biri olan Galleria'yı ise çok beğenmiş.
Galleria aslında biliyor musun, benim geldi İstanbul ilk alışveriş gitti Galleria. Gerçekten. E dedi yani benim eşim yaşı olduğu için e, galeriye yakın, orada hiç gitti yani. Çok sevdi. Ve ben gitti dönemli bilmiyorum daha var mı? Şey var, buz pateni var. Daha var mı?
Şu an yok.
Vallahi mı?
Vardı. Hı hı.
Ha vardı, daha yapmıyorlar.
Evet evet.
Bence tekrar yapalım çünkü çok güzel. Ben tavsiye ediyorum. Ben çok keyfi çıkarttı. Pardon, kusura bak. Söylemek istedim. Tamam. Çok güzel. Gerçekten sevdi yani. E, ilk dönemde gitti. Bence çok güzel bir alışveriş merkezi. Lokasyon olarak tabii ki de o da çok güzel. Yani sevimli bir alışveriş merkezi.